Şöyle bir SWAT marka çakımız vardır. Satış fiyatı yedi yüz elli T L'dir. Büyük boydur. Şöyle bir beyefendi çakımız vardır. İnce silin kasa diye geçer. Satış fiyatı yedi yüz elli T L'dir. Şöyle yarı otomatik bir fosforlu ejderha modelli ürünümüz vardır. Satış fiyatı bin T L'dir. Şöyle bir yandan basmalı ahşap beyazıt kabzeli bir ürün vardır. Satış fiyatı yedi yüz elli T L'dir. Şöyle bir Kolombiya tarzı ürünümüz vardır. Satış fiyatı iki bin T L'dir. Bu koleksiyonumun bir parçası olup satmayı düşünmediğim bir parçadır. Şöyle bir beyefendi tarzı çakı da vardır. İncedir. Büyük boydur. Kolombiya'dır. Kemer klipsidir. Satış fiyatı bin T L'dir. Beyefendi modeldir. Kemer klipsidir. Mükemmel bir parçadır. Şurası ahşaptır. Aynı şekilde mükemmel bir parçadır. Şöyle elle açılmalı, gravürlü bir Kolombiya'mız mevcuttur. Full çelik kasadır. Gravürlü kabak, kabak işlemi.
Yürek benim, sevda benim.
Şöyle gravürlü bir Kolombiya'nın koleksiyonluk bir ürünü vardır. Çelik kasadır. Şu koyu renkli yer ahşaptır. Mükemmel bir üründür. Satış fiyatı bin T L'dir. Gene aynı şekilde şöyle bir Kolombiya tarzı bir ürün vardır. Şurası soda açmaya yarar. Değişik bir üründür. Elle açılıp kapatılır. Satış fiyatı bin T L'dir. Şöyle bir koç boynuzu N altı yüz doksan bir çakımız mevcuttur. Ürünümüz şu şekildedir. Mükemmel bir boydur. Satış fiyatı bin T L'dir.